53 yaşında erkek trafik kazası.
İşte orada da Ömer köpek atladı diye hatırlıyorum.
Anladığım kadarıyla gözünün arkası arabaya çarpmış.
O kazanın etkisi şokuyla tam şey yapamıyorum şimdi.
Multiple maksiller bölgede ve frontal bölgede fraktürleri var.
Frene basmadım kurtarmayacak. Çünkü ondan önce Samsun girişinde de köpek atlamıştı önüme.
Depresyon fraktürleri fraktürleri var.
Frene basmadım. Yolda boş olduğu için şerit değiştirerek devam etmiştim.
Her iki duvarı medial ve alt medial koridor tamamında
Yine öyle şey yaparım dedim. Frene de basmayınca direksiyon hakimiyetini kaybettim.
sağda da şüpheli var.
İşte şeye çarptıktan sonra kaldırma teker tamamen gitti direksiyon hakimiyeti.
Orbita fraktürü de etkisi var.
Direğe vurdum.
İlk şöyle bir görüntü.